Kalbinizin derinliklerinde Allah'a verdiğiniz sözlere, gizli gizli ettiğiniz dualara dikkat edin. Zor zamanlarda belki birçoğumuz kalbimizin derinliklerinde Rabbimize şu şekilde dua edip söz veriyoruz. Allah'ım beni ve sevdiklerimi şu musibetten kurtar. Tekrar normal yaşantımıza dönersek senin yolunda daha çok gayret göstereceğim. Aksattığım ibadetlerimi yapacağım. Verdiğin nimetlere şükredecek, daha çok hayır ve hasenat yapacağım. Bir gün elbet bu musibet de sona erecek. İşte o zaman bazılarımız verdiğimiz sözlere sadık kalacak. Bir kısmımız ise sanki daha önce hiçbir şey olmamış gibi "Oh be, dünya varmış, nihayet kurtulduk" diyerek hayatına devam edecek. Zor zamanlarda yaptığım dualar ne zaman aklıma gelse şu ayette sözü edilen insanları hatırlar ve onlardan olmaktan korkarım. İnsana bir zarar geldiği zaman yan yatarak, oturarak veya ayakta durarak o zararın giderilmesi için bize dua eder. Fakat biz ondan sıkıntısını kaldırınca sanki kendisine dokunan bir sıkıntıdan ötürü bize dua etmemiş gibi geçip gider. İşte böylece haddi aşanlara yapmakta oldukları şeyler güzel gösterildi. Rabbimiz zor zamanlarımızda kendisine verdiğimiz sözleri rahatlık zamanlarında hatırlamayı ve tutmayı, böylece rızasına ermeyi cümlemize nasip eylesin.